Toprak Mahsulleri Ofisi silolarında buğday tozu kaynaklı olduğunu düşündüğümüz bir sıkışma vesilesiyle patlama olduğunu değerlendiriyoruz. İlk andan itibaren UMKE ekiplerimiz, sağlık ekiplerimiz, AFAD'ımız, arama kurtarma ekiplerimiz, itfaiyelerimiz bölgeye süratle tarafından intikal ettirilmiştir. Arkasından da hemen vakit geçirmeksizin bölgeye geldim. Arkadaşlarımızı süratle olay yerinden kurtardık ve ambulanslarla en kısa sürede sağlık teşkilatlarına gönderdik. Şu ana kadar 10 yaralımız mevcut. İki tanesinin durumunun biraz daha ağır olduğunu söylemem gerekir. Diğer yaralılarının durumuyla ilgili de sağlık kuruluşlarımız takiplerini yapıyor. Yaralılarımızı bizatihi görme imkanım da oldu. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bölgede de elbette bir patlama vesilesiyle oluşabilecek tehdit ve tehlikelere karşı da güvenlik birimlerimiz şu anda gerekli tedbirleri planlıyor ve alıyorlar. Şu anda enkaz altında hiç kimse olmadığını da tabii belirtmek istiyorum. Kontrollerimiz, personel sayımı gerçekleştirildi ve enkaz altında kimse olmadığını da değerlendiriyoruz.
Evet. Nasıl gerçekleştiğine ilişkin şu an için bir bilgi var mı ilk belirlemelere göre?
Şimdi değerli arkadaşlarım, bu konunun uzmanlarıyla da yaptığımız görüşmede de ve alanda da yapılan teknik incelemede buğday tozu sıkışması kaynaklı bu tür patlamaların olabileceği değerlendiriliyor. Bunun dışında bir patlama olduğuna dair şu anda bir emare söz konusu değil. Ama konunun uzmanları da elbette çok yönlü olarak olaya bakıyorlar. Ama bizim değerlendirmemiz buğday tozu sıkışmasından kaynaklı bir patlama olduğu yönündedir.
Alevlenme ya da yanma riski var mı şu anda?
Şu anda arkadaşlarımız soğutma çalışmaları devam ediyor. Hava çok sıcak bildiğiniz gibi. Tedbirlerimiz şu anda normalleşinceye kadar elbette bölgede devam edecek.
Şu an için yeni bir patlama riski söz konusu mu Sayın Valim?
Şu anda elbette bunu şu anda bu konuda öngörmüyoruz. Ancak tedbirlerimiz mevcut. Anlık müdahale edebilecek imkanlara sahibiz.
Siloların içerisinde ne varmış?
Silolar burası biliyorsunuz genelde buğday stokladığımız silolarımız. Dolayısıyla içeride buğday var.